Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte üye olabiliriz dediği Şanghay İşbirliği Örgütü'nün toplantısına katılması örgütü ülkenin gündemine soktu. Aslında Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü ile ilk kez karşılaşmıyor. Geçmişte de pek çok kez bu adı duymuştuk. Sebebi ise Avrupa Birliği yerine bir alternatif olup olamayacağıydı. Şimdi ise Cumhurbaşkanı'nın ilk kez bir davet üzerine örgütün toplantısına katılması söz konusu soruların yeniden alevlenmesine yol açtı. Şanghay İşbirliği Örgütü ne? Nasıl bir yapıya sahip? Kuruluş amacı ne? Dört maddede anlatalım. Şanghay İşbirliği Örgütü yani Ş İ Ö aslında bölgesel bir işbirliği örgütüdür. bin dokuz yüz doksan altıda Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan tarafından Şanghay Beşlisi adıyla esasında güvenlik amacıyla kuruldu. iki bin birde Özbekistan'ın da katılmasıyla şimdiki ismini aldı. iki bin on yedide Hindistan ve Pakistan'ın da katıldığı örgüte iki bin yirmi üç yılında İran'ın da katılması bekleniyor. Uluslararası yapısında Devlet Başkanları Konseyi ve Hükümet Başkanları Konseyi'nin yanı sıra Sekreterya, Bölgesel Antiterör Yapısı ve Dışişleri Bakanları Konseyi gibi yapılarda yer alıyor. Ş İ Ö bugün üye olan sekiz ülkesiyle dünya nüfusunun yüzde kırkından fazlasını oluşturuyor. Örgütün kurulma amacı videonun başında da söylediğimiz gibi güvenlik üzerine bir işbirliğidir. Rusya ve Çin'in Asya'daki statülerini güvence altına almayı hedefliyor. Genel anlamdaki endişelerden biri ise Orta Asya'daki İslamcı örgütler ve uyuşturucu ticareti. Üyeler söz konusu endişelere karşı birbirleriyle istihbarat paylaşımında bulunuyor, askeri tatbikatlar düzenliyor ve suçluları karşılıklı iade ediyor. Ancak anlaşılması gereken asıl şey şu ki örgütün esas stratejisi Rusya ve Çin'in Orta Asya'ya yönelik politikalarını koordine etmek ve yine aynı coğrafyaya A B D cephesinden gelecek müdahalelere karşı ortak hareket etmektir. Avrupa Birliği ekonomi, politika, güvenlik ve insan hakları konusunda bağlayıcı bir müktesebata, yasama gücü bulunan bir meclise, mahkemeye, marşa ve üye ülkelerin bayraklarının yanında kullanılan özel bir bayrağa sahipken Ş İ Ö'de bunlar mevcut değil. Ayrıca Avrupa Birliği üye ülkeler arasında insan, sermaye ve ürünlerin serbest dolaşımı bulunurken üyeler diğer ülkelerle de serbest ticaret anlaşması imzalayabiliyor. Ş İ Ö'de ise bunların hiçbiri mevcut değil. Hatta kendi aralarında bile serbest ticaret anlaşmasına sahip değiller. Türkiye ilk kez iki bin on bir yılındaki başvurusunun ardından iki bin on üçte Ş İ Ö'nün diyalog ortağı konumuna gelmişti. O günden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan pek çok defa Türkiye'nin Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üye olarak kabul edilmesi halinde A B'ye tam üyelik başvurusunu geri çekebileceğini söylemişti. Örnek vermek gerekirse Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on altıda yaptığı konuşmada Türkiye için varsa yoksa Avrupa Birliği denmemeli gerektiğini vurgulamış, ülkenin Şanghay Beşlisi içerisinde daha rahat hareket edebileceğini açıklamıştı. Böylece örgüt yıllar içinde artan şekilde Türkiye'nin gündemine girdi. Son olarak bu yıl ilk defa bir toplantıya Cumhurbaşkanı'nın davet edilmesi Türkiye'nin örgütle kurduğu en üst düzey ilişki oldu.